Merhaba gençler, merhaba devrimciler. Evet, o koca yürekli mert delikanlılar. Size Şafak'ın selamını yolluyorum önce. Şafaklar hiçbir zaman ölmez, ölmeyecek. Sizler olduğu sürece hep yaşayacak biliyorum. Onun için ben Şafak'ın da selamını size yolluyorum. Şafak şu anda benim yanımda misafir. Siz varken hiçbir zaman ölmeyecek. Şafak Yaylalar ölmez.
Düşman yenilecek, zafer yakında. Hey bilek var vuruşmaya, soluk var harcanmaya, cephe var savaşmaya, zafer yakında. Can var verilecek, kardeş var ayakta, halkımıza can feda, zafer yakında.